Selam arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün çift dürbün olayı geldi. Yeni güncelleme ligde. Onlar hakkında size detaylı bilgi vermeye çalışacağım. Emülatör arkadaşlar için, mobil arkadaşlar için ve bir de eğlence parkı gelmiş. Burada girip ısınabiliyorsunuz. Hemen bir girip burada testimizi yapalım. Bu arada oyunumu daha yeni güncelledim. Az önce bir girdim. Dilimi değiştirmek için tekrardan giriş çıkış yaptım. Yani bu ikinci girişim. Training modu falan bayağı bir geliştirmişler. Güzel olmuş. Şimdi silahımızı alalım öncelikle. Bunu nasıl yapacaksınız onu anlatacağım size. Ve ilk defa ben de sizle birlikte yapacağım. Ben de sizinle öğrenmiş olacağım şimdi. Örnek bir tane silah alalım. Mermiyi biraz alalım. Tamam, yeter diye düşünüyorum. Buradan bir tane de uzatma alalım. Oyunun sesini biraz açayım. Hafiften. Çok az bir ses olsa yeter. Şimdi bir tane dürbün alıyorum. Bir tane de yan nişangah alıyorum. Şimdi bunu otomatik geçmeyecek. Sesi kısalım biz en iyisi. Bu şeyimden vazgeçtim. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Emülatör arkadaşlarım için anlatıyorum. F11'e bastım. Klavyeye basıyorum. Buraya tıklıyorsun. Ve buraya bir tuş atıyorsun. Ne atabiliriz mesela? Yakın olarak eliniz burada olur. J diyelim. Daha sonrasında kaydet diyelim. Ve bir deneyelim. J. Gördünüz değil mi? J. J. J yakın mesafe. Ve buraya istediğiniz tuşu atabilirsiniz arkadaşlar. Bu size kalmış. Tabii ki de klavyenizde olmayan bir tuşu atamanız sizin açınızdan güzel olacaktır, iyi olacaktır. Çünkü klavyede kullandığınız bir tuş olursa W, A, S, D diyelim. Onları bozacaktır. Bu kez de o ayarlarla oynayamayacaksınız. Bunu göze alarak bir tuşa atın. Gördüğünüz gibi gayet rahat şekilde kullanabiliyorum ben J'ye basınca. İstediğiniz bir tuşa atabilirsiniz. Ve burada bir de training modu getirmişler. Buna bir bozuk para atalım bakalım nasıl oynayacağız. Burada da testinizi yapabilirsiniz. Bu arada benim sens falan bozulmuş mu anlamadım ama. Gördüğünüz gibi burada da cross'unuzu falan ayarlayabilirsiniz. Buradaki özellik nasıl iyi olmuş? Şimdi bunlar ateş edince bunlar gitmiyor. Yani bu tamamen size özel olmuş. İsterseniz training modu olarak da özel bir video çekebilirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Bu arada sahurdan sonra Facebook'ta canlı yayınlar yapıyorum. Onun da linkini açıklama kısmından bırakacağım. Tekrardan dediğim gibi hem kanalıma abone olmayı hem beni Facebook'tan takip etmeyi, video like atmayı, yorum atmayı ihmal etmeyin. PUBG Mobile devam etmemi istiyorsanız bunları yaparsanız çok çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay. Umarım yararlı bir video olmuştur.